Avcılara müjde! Beklenen dijital kitap uygulaması artık yayında. Oku Avcılar, bir tıkla binlerce kitap senin. Oku Avcılar dijital kitap uygulamasını Google Play veya App Store'dan indirin. 28 kategoride binlerce kitaba dilediğiniz zaman, dilediğiniz yerden ulaşma fırsatı yakalayın. Binlerce kitaba ücretsiz ulaşın, kitaplık oluşturun veya kendinize özel notlar alın. Eğer ortaöğrenim kurumu öğrencisiyseniz sizin için okul girişi var. Okul girişini tıklayarak öğretmenlerinizin tanımlamış olduğu kitaplara rahat rahat ulaşın. Öğretmenlerimiz, istediğiniz kitabı okuyun, öğrencilerinize ödevler verin, günlük, haftalık, aylık ve yıllık okuma analizlerine ve gelişim raporlarına bakın. İsterseniz tüm bu bilgilerin dökümlerini alın. Oku Avcılar, bir tıkla binlerce kitap senin.